Hakan! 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 Orta geliyor. De Oy, harika pas.
Aşk etrafında
Hakan araya kaçıyor. Hakan!
bir de hiç
Hakan! Döndü bu. Hepinize merhaba. Şimdi belki bugün saatte ne yapıyoruz? Bugün oyunu yeni gelen Hakan Çalhanoğlu'nun diye Türk oyuncu... Ay pardon, Kartal dansı.
Susar mısın? Göster. Göster Kartal. Sinirlendim biliyor musun?
Türk oyuncusunu seçiyor, aldık. Özel kart Türk oyuncu, vay be. Hiç oynadık böyle epik Türk kartı gelmedi herhalde. İlk defa Hakan'la birlikte geldi. Hakan'ın deniz. Hakan'ım. Türkiye milli formasıyla değil, Inter formasıyla.
Öyle bir kader ki bu.
Adam artık yani yüz birin üstünde yüz yedi falan.
Aslında hiç de fena değilmiş ha.
Ve rakip geldi. Gel kardeşim bak. Ve Hakan'ım yukarı bakıyor. Güzel güzel. Ee, bu arada benim hesabım da çıkmadı. İki şey denedim. Video çekmeyi denedim. Hatta tek attığım videosu olmadı. Salih diye bir tane arkadaşımızın hesabına girdik. Bakalım Hakan özelliklerine bakalım şimdi. Hakan sağ ayak. İlk maçı bakın. Çocuk bile oynamamış. Ben hesabı elinden aldım.
Hemen bana vereceksin. Bana ne ya, benim. Ver ulan.
Biraz öküzlük yapmışız. Destansı. Orkestra şefi bak her yerde oynuyorlar. Sol açık, sol kanat, orta saha G F'de biraz oynamıyor. Göbek oynuyor, sağ açık oynuyor, sağ kanat oynuyor. Özellikleri üf. Top kontrol doksan bir, top sürme seksen dört, sık topma seksen dokuz, alçaktan pas doksan dokuz, yüksekten pas doksan sekiz, duran top doksan, falso doksan iki, üf ve şut gücü doksan dokuz, üf, dayanıklılık da doksan bir abi. Z F kullanımı da orta, o kötü olmuş biraz. Servis şut kullanımı da gelmiş abi. Maç foul şey almamız lazım. Aa, içe sektirme, uzak mesafe plaseci, ölü yaprak vuruşu. Biliyorsunuz e, Dortmund attıktan hala şey vardır. elli metre gol. Dalan şut, uzak mesafe çekme, ara pas verme, dengeli pas, yerine orta. Bak bunu açığa alabiliriz. Dış plase kaptanlık. Tamam, biz bunu açığa da alırız maç içinde. Kadronun geri kalanına pek fazla bakmadım. Sadece Hakan'a odaklandım. Hakan'ımız oynayacak bakalım. Orijinal pozisyonu göbekte başlattım. Rakip böyle. Biz... Aa, Arsenal'iz bu arada. Benim benim de öyle. Inter sandım kendimi. Durmadan her hafta birinin hesabını alıyorum. Saliba. Bu adam çok güzel bu arada. Inter paketi var bir hesapta. Inter diyorum.
Amına o.
E, Arsenal. Şöyle verdim. Oy Mbappe. Mbappe. Şöyle geri çekti. Attı. Bellingham. Hakan neredesin lan? Roberto Carlos. Aa! Aa! Kemal Kılıçdaroğlu. Aa!
Genel Başkanı Kemal... Aa.
Oğlum Alanya Spor gibi oynamaya başladı rakip. Aa! Kafayı yiyeceğim. Oğlum sen delirdin mi? Aa! Costa Turka. Kim mi? Lan paslaşamıyoruz da.
Abi paslar Ronaldo'ya nasıl geçiyor? Aa, önüne düşüyor rakibim. Vallahi billahi önüne düşüyor, çıldıracağım. Adam top çeviriyor ve rakip tam bir topçu. Onun bunun çocuğu değil mi?
Sen bir orospu çocuğu.
Ne yapıyorsun lan sen? Allah'ım yarabbim. Attım şöyle. Abi o pas ne? Vurdurmayacağız kanki sana. Ana. Tamam vurma artık, vurma. Allah'ım cezası, vurma.
Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum, niye vuruyorsun?
Abi nasıl? Ah, Bellingham. Attı şöyle. Geri. Carlos oynadı. Kim mi? Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Owen. Attı şöyle Hakan. Tık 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 tık. Hadi. Bu taktiğin geçmesi lazım.
Hele bak ibneye bak, eşekle aşk yaşayacakmış bak.
Aha. Hata gelir. Ulan. Aha. Çek Hakan'a. Bellingham. Attı. Hakan Çalhanoğlu. Costa Turka. Aldı şöyle Palmer'e. Palmer. Oy. Palmer. Bıraktı. Bellingham. Bellingham Hakan'a. Hakan Çalhanoğlu. İşte bu bebeğim. İşte bu. Hakan'ım atıyor. Palmer diyorum, bu asist yaptı da özel gol sevincini bekliyorsun sen. Hak imzalı Hakan Çalhanoğlu sol ayağlı. Mükemmel bitirdi. Hemen biz de bir değişiklik yapalım. Biz bir de şey yapmak istiyorum. Hakan'ımı sağ açığa çekelim bakalım. Çünkü yerin ortası var ve şurada bir hmm, Haaland'ımız var. De Bruyne gelsin şöyle orta sahaya. Sol açıkta Neymar olsun bakalım. G B'de bir tane Rodri çekelim. Tamam böyle iyi. Hmm, şöyle tutalım burayı. Geçmesin bu. Aynen kanka ondan. Hakan. Oy Hakan. Bıraktı. Bir daha attı araya. Hakan. Hakan. Orta geliyor. De Bruyne. Yerin ortası var işte bu adamın. Yerin ortası var. Ne oluyor lan? Oğlum ne oldu? İki gol attık. Maçtan kaçtın kanka. Kanka? Lan ikinci gol. iki bir maç. Ana. Hakan Çalhanoğlu ilk maçın adamı kaçırdı bak. Öyle bir seksi şekilde oynadı ki açıkta.
Allah'ıma emanet.
Ve rakip maçtan kaçtı, kazandık. Hakan ilk maçın rakibi tak tak yaptı, kaçırdı. Bir gol bir asist. İkinci maça geçelim. İkinci maçta daha değişik pozisyonda oynatabilirim. De geçelim. Ve rakibimiz geldi. Dört çubuk ha. Kaliteli, güzel, internetin iyi, iyi. Hakan'a bu sefer yana bakıyorum. Buzcu'ya geldim. Baktım şöyle hesabında adamı kalıcı hiç yok. Bunu, bunu alayım bari dedim. Şimdi bozmak da istemiyorum şimdi. Verdim falan hesabı tabi.
Demek ki verecek. <laughs> Gönlünü tabi.
Şöyle rakibe bakalım. Messi sol orta sahada. I understand. İki maça geçelim biz seniz. Ha saparmış saparmış. Vallahi özür dilerim rakip. Yani sen iyi. Ben yanlış anladım. <laughs> O ikimiz de kırmızı beyaz. Türkiye. Ronaldo, Foden. Kimi attı? Hakan. Bıraktı Carlos. Harika pas. Carlos. Açamadı ortasını. Hocam sakin, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Almış topu. Şimdi alabiliriz tamam.
Şöyle sakince indir. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo kaç araya. Ronaldo bıraktı. Carlos. Ay. Oy harika pas. Carlos harika pas. Carlos. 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 Oğlum Hakan'dan yüzyılın pası. Hakan Çalhanoğlu. Carlos. Of. Abi yok böyle pas. İnanmıyorsunuz diyorum. En iyisi anasını satayım. Hadi beyler. O taktiği yemezler, yemezler, yemezler lan. Bastoni, Bastoni. Oy direkt. Oy Hakan. Aldı. Hakan geri çıkar. Ortaya çıkar. İleri çıkar. Hakan araya kaç. Hakan offside deme bak o kadar şey yaptım. Ay be. Oğlum ya Hakan o kadar iyi taktikle kaçırdım ki. Ah be yapamadım. Attım şöyle. Foden. Hakan Çalhanoğlu. Ah be. Ulan bir tane uzaktan gol istiyorum ya Hakan.
Abdullah Hoca çok istiyor.
Kim Min-jae var orada. Kim Min-jae. Şöyle arka pas. Bir daha pas. Şöyle orta sahayı gördüm. Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Hakan kendisi girecek. Biraz öküz olduğu için topu döndüremiyor. Şöyle. Kimmiş? Şaka. Hakan. Carlos. Hakan araya kaçıyor. Hakan. Hakan. Döndü vurdu Hakan Çalhanoğlu. Oğlum bu adam harika be. Sen neysin ya? Türk epiği misin nesin ya? Gelmiş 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 geçmiş en iyi orta saha. Ya bayıldım bayıldım.
Çok güzel.
Bence bunun işte tam yeri burası ha. Bir de sol kanada koymak istiyorum. Göbeği şöyle Musiala alalım. Bakalım bir de böyle nasıl olacak? Gel başla rakip. Çok başladın zaten santradan. Ama bu sefer geçmesin. Bastoni bak kızarım. Kız Bastoni! <laughs> Abi bak rakip bile beklemiyor. Öyle bir saçma pozisyon ki.
Allah belanı vermesin.
Ronaldo. Bu sefer indir. Musiala. Hakan'a bıraktı. Hakan Çalhanoğlu. Hakan geçti. İçeri gidiyor. Hakan. Hakan. Kaldırdı. Ronaldo. Ronaldo rövaşata deniyorsun. Oğlum top dışarı çıkmış rövaşata deniyorsun. Sen kafayı mı yedin? Oğlum Hakan nereden? O Oo, işe yaramış lan. Ama dur bu duran topu Hakan açacak oğlum. Sen hayırdır kim mi? Hakan Çalhanoğlu korner gol. Şöyle oh be fazla şey yapamadım. Ronaldo'ya gitsin bari, o da olmadı. Hiç istediğimiz bir şey olmadı.
Neye bakayım hocam, benden ne istiyorsun tam olarak?
Eyvah! Oradan geçmemiz lazımdı. Costa Turka ye onu, ye onu, ye onu. At şöyle. Bir daha kaldır. Hakan'ım tuttu. Hakan'ım sağ, sakin bir kontrol. Musiala bir daha. Gel. Sen aa olmadı. İçe sektirme yaptım olmadı. Aldım şöyle bir daha. Hakan attı. Musiala. Ronaldo bıraktı. Hakan.
Hakan. Açtı şöyle plaseyi. Şu plaseler niye bok gibi? Bir de şöyle bir şey oluyor mu? Olmuyormuş, tamam. Hakan'ı bir de sağ göbeğe alalım son kez. Sol açık Mbappe. Forvet Vlahovic.
Yalnız kaldığı için kızgın Dušan Vlahović.
Bellingham alalım şöyle. Ee, sağ kanat yokmuş o zaman <laughs> e, böyle yapacağız, tamam. Sağ, Hakan seni sağ açıya attık. E, kontradan montradan atarız belki arkadaşlar, rakip önde ya. Öne gidecek şimdi. De Bruyne. Hadi De Bruyne oğlum biraz koş ya. Daha yeni girdin oyuna. Costa Turka. Şöyle kaldırdı. Hakan. Kim Min-jae, Costa Turka attı hocam, bir tane daha atak be. Ve top Hakan'da bitiyor. Salih'e de lig atlattık bak. Salih senin için.
Oo, Allah razı olsun kardeşim.
Kardeşim. Evet.
Ve şampiyon Arsenal. Rakip bu arada Salih çok Arsenal fanı, onu fark ettim. Arsenal paketi, Arsenal forması, Arteta paketi bile vardı. Onu niye kullanmadım lan? De sallayın. Şöyle maçın adamı kim olmuş hemen ona bakalım. Ulan ben de burada Hakan belledim. Neyse sıkıntı yok. Hakan bence arkadaşlar. Hakan olmuş, çaktırmayın. Bu Japon Konami Türklerin hakkını yiyor. Arkadaşlar Hakan Çalhanoğlu'nu ben beğendim şahsen. Oynatabilir bir oyuncu bence ilk on birde. Olsa oynatırdım, benim hesapta yok. Yine başkasının hesabındayım. Kiralık hesaptayız. Salih'e tekrar teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize dikkat edin. Bay bay.